Bugün bir P S beş konsolumuz var. Yüksek fan sesi arızasıyla servisimize geldi. Anakart bakımını yapacağız. Adem kardeşimiz Adıyaman'dan gönderdi. Cihazımız depremde hasar almış bir cihaz. Kısımdaki gizli bölmeye dikkat ediyoruz ve buradaki vidaları da söküyoruz. Başımıza hiç olmadık bir şey geldi. Vidalar yalama yapılmış ve işlemcinin üstündeki paneli kaldıramıyoruz. O yüzden matkapla delmeye başladık ve yeni bir vida yuvası açtık. PlayStation beşe gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum. Alt şase çok paslanmış. Bazı yerlerini zımparayla temizleyerek paslarından ayrıştırmaya çalışacağız. Max dörde on üç nokta beş W M K iletkenliğe sahip macun ile bakımı gerçekleştiriyoruz. Sürdük, anakartı toplamaya geçtik. Şimdi termal petlerimizi uyguluyoruz. Cihazımızı test ediyoruz. Artık fan sesi yapmıyor. Oyunumuzda da güzelce oynadık. İyice baktık. Cihazımız hazır.